Birinci soru. Ağırlığı önemsiz ve eşit bölmeli çubuklarla kurulu kaldıraçlarla P bir, P iki, P üç ağırlıklı cisimler F kuvvetiyle şekildeki gibi dengededir. Buna göre P bir, P iki, P üç arasındaki ilişki nedir? Bu tarz sorularda arkadaşlar ben değer veririm. Mesela F'e on diyelim. Şimdi on çarpı görüldüğü gibi iki, dört çarpı neye eşit olacaktır? Tabii ki beşe eşit olacaktır. Bakın on çarpı iki yirmi, dört çarpı beş yirmi yapar. Yine eğer F'e on dersek on çarpı dört kırk yapar. iki çarpı neyi kırk yapar arkadaşlar? yirmi kırk yapar. Bakın P ikiyi yirmi bulduk. Aynı şekilde F'e on der isek on çarpı dört eşittir kırk. Buna göre bir çarpı kırk kırk yapar diyebiliriz. Buna göre üç büyük, iki büyük, bir cevabımız olacaktır. İkinci soru. Ağırlıksız eşit bölmeli çubuk P bir, P iki, P üç ağırlıklı cisimlerle şekildeki gibi yatay dengededir. Buna göre bu yükler arasındaki ilişki nedir? Bakın bu tarz sorularda da değer verebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu noktaya göre moment alırsak P iki konu mankeni olur. Dönme eksenine göre momenti sıfır olduğundan dolayı. Bakın burası P bir ise şu ip gerilmesi P bire eşittir. Şurası P iki, P üç ise şu ip gerilmesi de P üçe eşittir diyebiliriz. Şöyle P üç yazalım. Evet. P birin uzaklığı bakın bir birim. P üçün uzaklığı görüldüğü gibi üç birim. Buna göre ben P bire eğer otuz der isem, bakın otuz çarpı bir otuz, üç çarpı otuz elde edebilmek için P üçün ağırlığının on olması gerekir diyebiliriz. Şimdi denge, moment denge şartını yazdıktan sonra şunu bilmek zorundayız. Eğer bir sistem dengede ise sağdaki kuvvetler soldaki kuvvetlere, yukarıdaki kuvvetler de aşağıdaki kuvvetlere eşit olmak zorunda diyebiliriz. Şimdi yukarı doğru otuz artı on kırk var arkadaşlar. E yukarı doğru kırk olduğuna göre aşağı doğru da ne olmak zorunda? Sistemin dengesi için kırk olmak zorunda. Buna göre P iki ağırlığımız da kırka eşittir. Ha, şuradan herhangi bir noktaya göre moment alarak da P ikinin kırk olduğunu rahatlıkla bulabiliriz. Buna göre P iki büyük P bir, o da büyük P üç cevabımız olacak. Üçüncü soru. P ağırlıklı eşit bölmeli türdeş çubuklar şekildeki gibi X, Y, Z cisimleriyle yatay dengededir. X cisminin ağırlığı P olduğuna göre T ip gerilmesi kaç P'dir diye soruluyor. Bakın X'in ağırlığı P. Eşit bölmeli türdeş çubukların ağırlığı da P'ymiş. O zaman şuraya da P yazabiliriz. Buna göre şu noktaya göre moment alırsak P çarpı bir artı P çarpı üç, sol tarafta momentimiz var. Bakın P çarpı bir Artı P çarpı üçlük momentimiz var. Peki sağ tarafta bunu dengeleyecek hangi momentimiz var? Y çarpı birlik momentimiz var. Buna göre Y dört P'ye eşit olacaktır. Şimdi burası dört P. Bakın aşağı doğru gel diyenler kimler? dört P, bir P burada beş P, bir P de burada altı P. Aşağı doğru gel diyen altı P ise yukarı doğru gelmem diyen şu ip gerilmesi de altı P'ye eşit olmak zorunda diyebiliriz. Şimdi dikkat ediyorsunuz. Şuradaki çubuğun ağırlığı da eğer P ise biz bu noktaya göre moment alırsak çubuğun ağırlığı konu mankeni olur moment konusunda. Şimdi bu altı P ile ikiyi çarptığımız zaman iki ile mecburen neyi çarpmak zorundayız? altı P'yi çarpmak zorundayız diyebiliriz. Veya uzunlukları eşit olduğu için şuraların bunların ağırlıkları da eşit olacaktır. Buna göre Z'nin ağırlığı altı P'ye eşittir. Şimdi dikkat ediyoruz. altı P buradan var. altı P de buradan var. on iki. bir de burada var. on üç. Aşağı doğru on üç gel diyorsa yukarı doğru on üç P gelmem diyecektir. Buna göre cevabımız E seçeneği. Dördüncü soru. O noktası etrafında serbestçe dönebilen R ve iki R yarıçaplı çıkrık düzeneğinde P ağırlıklı cisim F kuvvetiyle dengelenmiştir. Buna göre F kuvveti kaç P'dir? Arkadaşlar bu tarz sorularda önce kuvvetleri tespit edin. Kuvvetleri tespit ettikten sonra dönme eksenine göre moment alın. Bakın makara ağırlıksız olduğuna göre şuradaki P'nin ağırlığı şu iki ip tarafından ne yapılacaktır? Paylaşılacaktır. Buna göre bu ip gerilmelerine P bölü iki diyebiliriz. Bakın P bölü iki buradan, P bölü iki de buradan sistemi aşağıya doğru çekmek isteyecektir. E bu sistem O noktası etrafında döndüğüne göre bu noktaya göre moment alacağız. Bakın dikkat edilirse F şu şekilde gel diyor. E bu adamlar da bakın dikkat edilirse bu şekilde gelmem diyor. Buna göre gel diyenler momentiyle gelmem diyenler momenti birbirine eşit olacak. E F çarpı momentini alırsak R eşit olmak zorunda. P bölü iki çarpı R artı P bölü iki çarpı, bakın şu uzaklık iki R olduğu için iki R diyebiliriz. Buradan da R'leri götürür isek arkadaşlar F neye eşit olacaktır? Şuradan P artı P bölü ikiden üç P bölü ikiye eşit olacaktır diyebiliriz. Buna göre cevabımız A seçeneğidir. Beşinci soru. Ağırlığı ve sürtünmesi önemsiz makaralarla kurulu düzenekte P bir ve P iki ağırlıklı cisimler şekildeki gibi dengededir. Buna göre P bir bölü P iki oranı kaçtır? Şimdi bu soru Zor gibi gözüküyor ama çok basit bir sorudur arkadaşlar. Şimdi şuna çok dikkat ediyorsunuz. Bu tarz sistemlerde tekli olan yerlerden başlarsanız çok rahat edersiniz. Mesela bakın P iki tek bir iple dengelenmiş. O yüzden buradan başlayalım. Buna göre şu ip gerilmesi P ikiye eşit olacaktır. Bakın bu ip gerilmesi P ikiye eşitse bu ip gerilmesi de P ikiye eşit olacaktır. O zaman makara ağırlıkları önemsiz ise şurada bakın aşağı doğru gel diyen iki tane P iki var. Yukarı doğru gelmem diyen de ne olacaktır? iki tane P iki olacaktır. Burası iki P iki ise burası da ne olacaktır arkadaşlar? iki tane P iki olacaktır diyebiliriz. Şimdi dikkat ediyorsunuz. Şu fotoğraf karesinde bakın. Şu fotoğraf karesinde aşağı doğru kim gel diyor arkadaşlar? Aşağı doğru tabii ki P bir gel diyor. Peki yukarı doğru kim gelmem diyor? üç tane P iki gelmem diyor. Buna göre gel diyenlerle gelmem diyenler birbirine eşit olacaktır. Buradan da P bir bölü P iki oranını üç olarak rahatlıkla bulabiliriz. Altıncı soru. Şekildeki makara düzeninde P yükünü H kadar yükseltmek için F kuvvetinin uyguladığı ip kaç H çekilmelidir? Bu tarz sorularda şuna dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın makaranın bağlı olduğu yük veya makaraya bağlı olan yük ne kadar yukarı çıkar diye sorulur ise o yükün bağlı olduğu makaradaki ip sayısına bakacaksınız. Şimdi mesela şurada iki tane ip olsaydı ben bu adamı H kadar yukarı çıkarmak için ne yapacaktım? iki H kadar ip çekecektim. Eğer iki tane ip olsaydı. Ama ben bakıyorum bu makarada kaç tane ip var? üç tane ip var. He, o zaman ben bu adamı H kadar yukarı çekebilmek için şu iplerden bakın şu kısmı ne yapmak zorundayım? üç H kadar yukarı çekmek zorundayım. İp sayısıyla doğru orantılıdır. Bakın dikkat ediyorsunuz. Buna göre buradaki F kuvveti de üç H kadar çekilmelidir ifadesini rahatlıkla kullanabiliriz. Yedinci soru. Her birinin ağırlığı on beş Newton olan sürtünmesi önemsiz makaralarla kurulu düzenekte X cismi şekildeki gibi dengededir. İpteki gerilme kuvveti T eşittir yirmi Newton olduğuna göre X cisminin ağırlığı kaç Newton'dur? Şimdi T ip gerilmesi yirmi Newton'muş. Şuraya yirmi yazalım. E kardeşim burası yirmi ise burası da yirmidir. Aynı ipte aynı gerilme vardır çünkü. Burası yirmi ise şurası da yirmidir diyebiliriz rahatlıkla. Şimdi dikkat edin. Şu fotoğraf karesinde, bakın şu fotoğraf karesinde dikkat.
Bu fotoğraf karesinde yukarı doğru kim gel diyor? yirmi artı yirmi kırk gel diyor. E kardeşim aşağı doğru makaranın ağırlığı on beş olduğuna göre şuradaki ip gerilmesi ne olmak zorunda? kırk eksi on beş olmak zorunda. Bakın yukarı doğru kırk gel diyor. Aşağı doğru makara on beş gel diyor. Buna göre şu ip gerilmesi kırk eksi on beşten yirmi beş Newton olmak zorunda diyebiliriz. Bunu bulduktan sonra iş bitmiştir arkadaşlar. Şu fotoğraf karesine dikkat ediyoruz şimdi de. Bakın şu fotoğraf karesine. Bu fotoğraf karesinde X cismine aşağı doğru kim gel diyor? X'in ağırlığı gel diyor. Peki yukarı doğru kim gelmem diyor? Şuradaki yirmi. Artı şurada bulduğumuz yirmi beş gelmem diyor. Buna göre X yirmi artı yirmi beşin toplamına yani kırk beşe eşit olacaktır. E hocam şu makaranın ağırlığı ne oldu? Bakın bu makara sabit makara olduğundan dolayı şu ip tarafından dengeleniyor. O yüzden bu makaranın ağırlığının şuradaki ipe herhangi bir etkisi olmuyor. Şuradaki ip gerilmesini etkiliyor. Buna dikkat ediyoruz. sekizinci soru. Düzgün ve türdeş bir çubuk iki P ağırlıklı cisim ile şekildeki gibi yatay dengededir. Buna göre çubuğun ağırlığı kaç P'dir diye sormuşlar. Şimdi bakın burada fotoğraf karelerini bir belirleyelim. Bakın önce şu fotoğraf karesine bakacağız. Bu fotoğraf karesinde denge şartını yazdıktan sonra şu fotoğraf karesine bakacağız. İki fotoğraf karesi için ayrı ayrı denge şartını alacağız. Şimdi dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Birinci fotoğraf karesinde sistem dengede olduğuna göre dönme eksenine göre yani şu noktaya göre moment alabiliriz. Bakın iki P'nin momenti iki P çarpı R'ye eşittir. Bunu dengelemek isteyen şu T ip gerilmesinin momenti de T çarpı iki R'ye eşittir diyebiliriz. Buradan da T'nin P'ye eşit olduğunu rahatlıkla bulabiliriz. Bakın T P'ye eşitse bundan sonrası çok kolay. Eğer çubuk türdeş ise bunun ağırlığına P üssü der isek şuradaki uzaklıklar X'e X olacaktır ve P üssü çarpı X P çarpı iki x'e eşit olacaktır. Buradan da P üssünü iki P olarak rahatlıkla bulabiliriz. Dokuzuncu soru. Şekildeki sürtünmesi önemsiz düzenekte P bir ve P iki ağırlıklı cisimler F kuvvetiyle dengelenmiştir. Buna göre F, P bir P iki arasındaki ilişki nedir diye sormuşlar. Bakın makaraların ağırlıkları önemsizmiş. Bu tarz sorularda ben hemen değer veririm arkadaşlar. Bakın şurada P birin ağırlığı eğer on ise Şu bileşen P bir çarpı sinüs otuz. Sinüs otuz da sıfır virgül beşe eşit olduğundan dolayı beşe eşit olacaktır. E bu adam beş ise bunu dengeleyen şu adam da beş olacaktır. Bakın burası beş ise şurası beştir. Şurası da nedir arkadaşlar? beştir. Burası beş, burası beş ise bunu dengeleyen ondur. Burası beş, şurası F, şurası F ise bunu dengeleyen F kuvveti ne olacak? beşin yarısı yani iki buçuk olacak diyebiliriz. Buna göre P bir ona eşit, P iki ona eşit, P bir ile P iki birbirine eşittir. F de onlardan küçüktür diyebiliriz. onuncu soru. Şekildeki gibi F kuvvetiyle çıkrık kolu n kez döndürüldüğünde P ağırlıklı cisim H kadar yükseliyor. H yükselme miktarı niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Şimdi silindirin yarıçapına bağlıdır arkadaşlar. Neden bağlıdır? Siz silindirin yarıçapını artırırsanız, mesela şöyle bir silindir kullanırsanız, şu adamı n kez döndürdüğünüz zaman atıyorum on metre yukarı çekiyorsanız, e, bakın aynı miktarda daha büyük yarıçaplı bir adamı on kez döndürdüğünüz zaman yirmi metre yukarı çekmiş olursunuz diyebiliriz. Buna göre silindirin yarıçapına bağlıdır. R çıkrık koluna bağlı değildir. Çünkü R çıkrık kolu şuradaki F kuvvetini etkiler. F kuvvetini artırıp azaltmaya yarar. Buradaki tur sayısını değiştirmediğiniz müddetçe R sadece ve sadece neyi etkileyecektir? F'i etkileyecektir diyebiliriz. E dönme sayısı bariz bir şekilde arttıkça H artar, azalttıkça azalır diyebiliriz. P cisminin ağırlığı da şuradaki F'i yine etkiler diyebiliriz. Buna göre H yükselme miktarı R ve N'e bağlıdır ifadesini rahatlıkla kullanabiliriz. Hatta bununla alakalı şöyle bir formül bile yazabiliriz. H yükselme miktarı N devir sayısı çarpı iki pi R silindirin çevresi diyebiliriz. Çünkü bir turda silindirin çevresi kadar yol alır. O zaman N turda N çarpı silindirin çevresi kadar yol alır ifadesini kullanabiliriz. Buna göre cevabımız B seçeneğidir. on birinci soru. O bir ve O iki eksenleri etrafında dönebilen duvara sabitlenmiş R ve iki R yarıçaplı dişlilerle kurulan düzenekte F kuvvetinin uygulandığı çubuk dişli üç pi R kadar hareket ettiriliyor. Buna göre dişlerin görünümü nasıl olur diye soruyor. Şimdi bu dişli bakın sola doğru hareket eder iken yukarıdaki adam saat yönünde döner, dönecektir. Aşağıdaki adam da saat yönünün tersine dönecektir diyebiliriz. Bakın dönme yönlerini tespit ettik. Peki bu adam üç pi r kadar itilir ise bu itmenin hepsi ne olacaktır arkadaşlar? Dönmeye kullanılacaktır diyebiliriz. Çünkü bunlar sabit. Buna göre şu adamın, mesela alttaki adamı alalım. Alttaki adamın çevresi eğer iki pi r ise E biz bu adamı üç pi r kadar çevirir isek ne olacaktır arkadaşlar? üç pi r'lik adam iki pi r'nin bir buçuk katı olduğundan dolayı bu adam bir buçuk tur atacak diyebiliriz. Bakın şöyle orantı da kurabilirsiniz. Alttaki adam bir turda iki pi r kadar yol alıyor ise üç pi r'lik yolu aldırabilmek için kaç tur atmamız gerekecektir? Bakın böyle bir orantıdan cevap üç bölü iki çıkacaktır. Aynı şekilde üstteki adam için de arkadaşlar bu bağıntıyı kullanabiliriz. Yani üstteki adam bir turda çevresi kadar yol alırsa, yani dört pi r'ye kadar yol alırsa üç pi r'lik bir yolla kaç tur atar deriz. Buradan da kaç? üç bölü dört çıkar arkadaşlar. Demek ki şu adam bir buçuk tur atıyor. Şu adam da üç bölü dört tur atıyor. Bir buçuk tur atması demek bunun şeklinin aynı olması anlamına gelir. Çünkü paçalı bir eleman. Bir tur attırdık, aynı şekli aldı. Yarım tur attırırsak şu nokta şuraya, şu nokta da buraya geçer. Ve bu şekil aynı kalır. Yani şu olabilir, şu olabilir. Cevabımız şunları eledik. Bakın B, D ve E seçeneklerini eledik. Şimdi üstteki adama bakalım. Ok yönünde üç bölü dört tur atıyor. Yani dört parçadan üç hareket ediyor. Buna göre şurada bir parça belirleyelim. Bu parçayı üç birim hareket ettirelim. bir buraya geldi. iki buraya geldi. üç buraya geldi. Bakın bu parçanın önü aydınlık, arkası karanlık. Ha, demek ki bu parçanın önü aydınlık, arkası ne olacak arkadaşlar? Karanlık olacak. Yani şu noktanın önü aydınlık, arkası karanlık. Bakın A ve C'ye baktığımız zaman bunun önü karanlık, arkası aydınlık, yanlış oluyor. Ama C seçeneğine baktığımız zaman önü aydınlık, arkası karanlık doğru cevap oluyor diyebiliriz. on ikinci soru. Şekildeki dişli düzeneğinde K dişlisi ok yönünde bir tur döndürüldüğünde N dişlisi hangi yönde kaç tur döner? Şimdi bakın K dişlisi ok yönünde bir tur atarsa buna bağlı olan L dişlisi ters yönde üç tur atacaktır. Nasıl buluyoruz bunu? Şöyle buluyoruz. üç R yarıçaplı olan K dişlisi bir tur atarsa bir R yarıçaplı olan L dişlisi kaç tur atar diyoruz. Kaç buradan ne çıkıyor? üç çıkıyor. Şimdi L ile M'nin eksenleri aynı olduğu için L ok yönünde üç tur atarsa M de aynı yönde ne yapacaktır arkadaşlar? üç tur atacaktır. M'nin yarıçapı dört R olduğu için şöyle bir orantı kurabiliriz. dört R yarıçaplı adam üç tur atarsa iki R yarıçaplı adam kaç tur atar? Buradan da kaç? on iki bölü ikiden altı tur çıkacaktır. Yalnız şu adamla şu adam zıt yönde hareket edeceğinden dolayı cevabımız iki yönünde altı tur olacaktır. on üçüncü soru. Şekildeki vida F kuvvetiyle ancak döndürülebilmektedir. Vidanın tahta blokta daha az bir F kuvvetiyle döndürülebilmesi için işlemlerden hangileri tek başına yapılmalıdır? Şimdi F kuvvetiyle vida döndürülüyorsa F çarpı iki pi B neye eşit olacaktır? Şuradaki zeminin R direngen kuvveti çarpı vida adımına eşit olacaktır diyebiliriz. Buna göre vida adımı daha büyük olan vida kullanılır ise F kuvveti de bununla doğru orantılı olarak artacaktır. Ki oysa biz F kuvvetini azaltmak istiyoruz. Buna göre bir yanlış. B kol uzunluğu artırılırsa B kol uzunluğuyla bakın dikkat edilirse F ters orantılı olduğundan dolayı kol uzunluğunu artırmak F'i azaltacaktır. Buna göre iki doğru. Vidanın tur sayısını artırmak ilerleme miktarını değiştirir arkadaşlar. F kuvveti üzerinde herhangi bir etkisi yoktur. Buna göre üç de yanlıştır diyebiliriz. Cevabımız B seçeneğidir. on dördüncü soru. Şekil bir ve şekil ikideki sürtünmesi önemsiz düzeneklerde P bir ve P iki ağırlıklı cisimler eşit büyüklükte F kuvvetiyle dengededir. Eşit bölmeli çubuk ve makaralar ağırlıksız olduğuna göre P bir bölü P iki oranı kaçtır? Kolay bir soru arkadaşlar. Ben bile yaparım bunu. Bakın şurası F ise şurası F, şurası da nedir? F'tir. E burası üç F ise P bir ne olacaktır? üç F'e eşit olacaktır. Makara ağırlıksız olduğundan dolayı. Şimdi dikkat edilirse F çarpı bir üç çarpı neye eşittir? P iki eşittir. Buna göre F eşittir üç P iki yazar isek P iki buradan ne çıkacaktır? F bölü üç çıkacaktır. E kardeşim P bir üç F, P iki F bölü üç. Buna göre P bir bölü P iki oranı dokuzdur diyebiliriz.